Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle bir cihaz incelemedeyiz. Bugün sizlere bir saniye. iPhone 4s tanıtacağım. Gördüğünüz gibi iPhone 4s 32 GB bir telefon. 32 GB. Şarjı çok hızlı bir saniye. Şarjı çok çabuk doluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama siz şu an beyaz görüyorsunuz uygulamaları şuradakinde. Ama şöyle yakınlaştırdığımda biraz görürsünüz. Işıktan dolayı böyle. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 32 GB bir telefon. Bir zil sesi açalım. Mesela şu A düzenli zil sesine bakalım. Ya da şu. Yani güzel. Sesi iyi. Sonra ne desem Antutu testi bakalım bir. Benim iPhone 4s'im ikinci çıktı. Bundan 12.535 aldım. Ha. Multicast benim 1668. OC 958. Sonra CPC Integer 615. CPC Float Point 543. Bir saniye. Şöyle. Aa, telefon işte. Ses alalım. Koy işte böyle. Böyle okuyayım. Sonra RAM'ı 593, hızı ise yani RAM Operation 593, RAM Speed 463. Ya burada var işte.
Sonra GPU ise 2D grafiği 1614, 3D grafiği 3409, storage şu 1 1-0 ya da I-O falan işte bu 965, database ise 930. Güzel bir telefon. Hızlı. Kasmıyor. Ben bunu sonra sesini açalım. Şu seslenme acayip güzel. Sonra bu videoda bir tane kap tanıtacağım. iPhone 4s için. 4S. 4Z için değil. Güzel bir kap. Moshi diye. Çok koruyor telefonu. Gördüğünüz gibi çoğu kez düştü. Önü bayağı bir şey gitti. Şurada çizik var. Şöyle çizik var. Şu var. Bir de şöyle var çizik. Arkasında ise çok sağlam. Yani bakın. Ya drop test. Ana drop test. Şimdi ben iPhone drop test yapabilirim ama sadece arka için. Yani kap şeyi. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın.